Bursa Haber ekranlarından herkese merhabalar. Bugün 15 Aralık günlerden Perşembe. Gündem başlıklarıyla her zaman olduğu gibi sizlerle beraberiz ve haber turumuza başlıyoruz. İlk olarak Bursa Haber gazetemizin manşetine bakacak olursak, Türkiye 20 yılda destan yazdı başlıklı haber yer alıyor. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Gazi Mustafa Kemal'in liderliğinde başlatılan kalkınma hamlesinde savunma sanayinin özel bir yere sahip olduğunu belirten Özen, nitekim Türkiye'nin son 20 yılda yazdığı başarı hikayesinin en ön safında savunma sanayimiz bulunmaktadır. Bilhassa insansız hava araçları teknolojisinde ulaştığımız seviye, savunma sanayisindeki kabiliyetimizin tüm dünya tarafından kabul edilen başarısının ifadesidir dedi. Ve hemen altındaki haberimize bakalım. Zincir 2 operasyonu başlıklı haber yer alıyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, startını verdiği kökünü kurutacağız ve Zincir 2 operasyonları ile ilgili bu operasyonlara daha da devam edeceğiz. Göreceğiz el mi yaman bey mi yaman dedi. Ve korkutan manzara. Kuraklık ile mücadele eden Türkiye'nin 5. Gölü İznik Gölü'nde su çekilmesi korkutucu boyutlara ulaştı. Bir çobanın 400 metre çekilen gölü mera olarak kullanması ise dikkat çekti. Geçelim bir diğer haberimize. Türkmen gazı için üçlü zirve. Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan Devlet Başkanları birinci zirvesinde konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkmen doğalgazının da Batı pazarlarına nakline yönelik çalışmalara artık başlamamız gerekiyor dedi. Hemen altındaki habere bakacak olursak, asgari ücrette ikinci toplantı yapıldı. Yeni yılda geçerli olacak asgari ücreti belirleme çalışmaları devam ediyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu ikinci toplantısını gerçekleştirdi. Türk İş Genel Sekreteri Pevrul Kavlak, toplantıda bir rakam gelmedi. İnşallah son toplantıda gelir dedi. Ve konaklamada ise yeni dönem. Konaklama tesislerinde geceleme hizmetiyle satılan ve tesis bünyesinde sunulan diğer hizmetler 1 Ocak 2023'ten itibaren konaklama vergisine tabi olacak. Şimdi ise gözlerimizi Yıldırım'a çeviriyoruz. Yıldırım'ın vitrini yenileniyor. Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, 3380 metrekare alandan oluşan Ahmet Taner Kışlalı Meydanı ikinci etap projesi kapsamında yürütülen çalışmaları yerinde inceledi.
Ve Bursa Haber gazetemizin 15. sayfasındayız. Bursaspor'a dair gelişmeleri sizlere aktaracağız. Başlığımızsa timsah tepki vermiyor. Ligde zor günler geçiren Bursaspor'da saha içindeki uysal mücadele, kötü futbol ve mücadele gücünden uzak olunması yeşil beyazlı taraftarı endişeye sürüklüyor. Timsah 18 haftada 49 sarı kart görürken henüz kırmızı kart gören oyuncu olmadı. Hazırlıklarsa sürüyor. Ligin 19. haftasında evinde Nazilli Belediyespor ile karşılaşacak olan Bursaspor, dün sabah saatlerinde Özlüce İbrahim Yazıcı tesisleri Nejat Biyediz sahasında yaptığı antrenman ile bu maçın hazırlıklarına devam etti. Teknik direktör İsmail Ertekin gözetiminde gerçekleşen antrenman tam 1 saat 10 dakika sürdü. Sıradaki haberimiz ise Milli Atlete şok. Türkiye Atletizm Federasyonu Milli Atlet Aras Kaya'nın numunesinde yasaklı maddeye rastlandığını ve sporcunun tedbirli olarak disiplin kuruluna sevk edildiğini duyurdu. Bir diğer gazetemiz olan Yeni Dönem'e bakalım. Manşetimizde Türkmen gazı için üçlü zirve başlıklı haber yer alıyor. Türkmen doğalgazının da Batı pazarlarına aynı şekilde nakline yönelik çalışmalara başlanması gerektiğini vurgulayan Erdoğan, Hazar'daki dostluk sahasında da Türkmen ve Azerbaycanlı kardeşlerimizle işbirliğine hazırız. Ayrıca bölgemizde ülkelerimiz arasında karşılıklı elektrik ticaretinin geliştirilmesini önemsiyoruz. Bu çerçevede Türkmenistan ve Azerbaycan'dan ülkemize elektrik nakli konusunda çalışmaya hazırız ifadelerini kullandı. Ve Kızıl Elma göklerde. Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızıl Elma, taksi ve koşu testini başarıyla tamamlamıştı. Test sürüşünden başarıyla geçen Kızıl Elma ilk kez havalandı. Sıradaki haberimiz çocuk gelin davasında tutuklama. 6 yaşındaki bir çocuğun cinsel istismara maruz kaldığı iddiasıyla başlatılan soruşturma kapsamında baba Yusuf Ziya ve evlendirildiği Kadir İ hakkında tutuklanmaları talebiyle yakalama kararı çıkarıldı. Anne Hatice Kübra G hakkında ise ruh sağlığının bozulup bozulmadığı yönünde rapor talep edildi. Bir diğer haberimiz ise Güney Afrika'ya ihracat arttı. Bu yılın Ocak-Kasım döneminde Türkiye'nin 1 milyar dolardan fazla ihracat yaptığı ülke sayısı 44'e ulaşırken bunlar arasında en yüksek artış %100.5 ile Güney Afrika Cumhuriyeti'nde görüldü. Ve Meydan Gazetesi'ndeyiz. Manşetimizde doğalgazda üçlü zirve başlıklı haber var. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan Devlet Başkanları üçlü zirvesinde Türkmen doğalgazının Batı pazarlarına nakliye yönelik çalışmalara başlanması gerektiğini belirtti.
Üç ülkenin enerji işbirliğine değinen Erdoğan, Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı'nın bel kemiğini oluşturduğu bu koridorla Hazar gazını Avrupa'ya taşıyoruz. Türkmen doğalgazının da Batı pazarlarına aynı şekilde nakline yönelik çalışmalara artık başlamamız gerekiyor dedi. Ve çekirdekten fincana Türk Kahvesi sergisi. Bursa Fetih Müzesi'nde Çekirdekten Fincana Türk Kahvesi sergisinde konuşan Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, tadına doyum olmayacak bir sergiye ev sahipliği yapıyoruz dedi. Sıradaki haberimiz gençlere tavsiyem Türkiye'ye inanın. Nilüfer Belediyesi'nin Bursa'nın Değerleri başlığıyla organize ettiği söyleşiye katılan Bursalı gazeteci, akademisyen ve yazar Haluk Şahin, gençlere tavsiyem hayata ve Türkiye'ye inanmalarıdır dedi. İmamoğlu'na 2 yıl 7 ay hapis. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, YSK üyelerine hakaretten 2 yıl 7 ay hapis cezasına çarptırıldı. Kararın kesinleşmesi için İstinaf Mahkemesi ve Yargıtay süreçlerinin de tamamlanması gerekiyor. İmamoğlu siyaset yasağı ile karşı karşıya kalabilir. Ve asgari ücret rahatlatacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Bilgin, asgari ücretin diğer ücretlileri de rahatlatacağını, EYT'de altyapıyı oluşturduklarını söyledi. Asgari ücret rahatlatsa da enflasyon rahat bırakacak mı? Yakın zamanda göreceğiz. Ve bu haberle gündeme dair başlıklarımızı sizlere aktarmış bulunmaktayız. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.